Google Maps Apple Maps'ten büyük müdür? Bence bu sorunun yanıtı zaten ortadaydı ama Google Maps ile alakalı yayınlanan son güncellemelerle birlikte Google Maps bence aradaki farkı oldukça açacak. Şimdi gelen ilk özelliklerden bir tanesi yapay zeka desteğinin Google Maps'e daha da fazla entegre edilmesi. Artık Google Maps'le sohbet eder gibi arama sonuçlarını talep edebileceğiz. Yani gitmek istediğiniz bir yerin adını bilmiyorsunuz ama aklınızda bir yer var. Bahçesi olsun, havadar olsun, açık alanı olsun, çocuklar için bir eğlence alanı olsun, oyun alanı olsun. Siz bunları yazdığınızda Google Maps artık AI desteğiyle beraber bunlara uygun bir şekilde size yer önerileri yapabilecek. Google Maps'e gelen bir diğer özellik ise açıkçası çok fazla kullanıldığını düşünmediğim ama gerçekten çok karizmatik özelliklerden bir tanesi 3 boyutlu görüntüleme arkadaşlar. 3 boyutlu görüntüleme yeni nesil versiyonuyla beraber artık gerçek zamanlı trafik ve hava animasyonlarını da 3 boyutlu alanlarda bize göstermeye başlıyor. Yani bir yere baktığınızda eğer orada hava bulutluysa veya yağmurluysa 3 boyutlu görüntüleme sırasında o animasyonları veya trafik yoğunluğunu da bizlere gösterebilecek. Bir diğer özellik ise canlı görüntüleme olacak. Artık Google Maps'i kullanırken bir kamera ikonuna basacağız ve etrafımızdaki ATM, restoran vesaire gibi birçok şeyi sadece kamerayı etrafımızda çevirerek Google Maps bizlere tanıtıp gösterebilecek. İlgimi çeken özelliklerden bir tanesi de artık konumların ve mekanların fotoğraf tabanlı aratılabilmesi oldu. Yani insanların belirli mekanlarla alakalı paylaştığı ve Google'la etkileşimli olan bütün platformlar artık Google Maps'te karşımıza çıkacak ve fotoğraflar üzerinden de yer tahmini ve yer araması yapabileceğiz. Biliyorsunuz Google'un Lens isimli bir arttırılmış gerçekçilik uygulaması var arkadaşlar. Artık Google Maps ile entegre çalışacak. Yani siz kameranızı açıp telefonla etrafa baktığınızda mesela bir restoranı gördüğünde doğrudan restoranla alakalı kaç yıldız, menüsü nasıl, adresi nedir vesaire gibi detayları görebileceksiniz. Bir ATM'ye bakabileceksiniz veya bir hastaneye veya başka bir mekanı siz sadece kameranızı göstererek o alanı tutarak aslında onunla alakalı detayları animasyon şeklinde görebileceksiniz. Bence oldukça dikkat çekici. Google'ın yapay zeka desteklerini Google Maps'e entegre etmesi bence yapay zeka kullanımını gerçek hayatta daha da efektif hale getirecek. Açıkçası ben öyle düşünüyorum. Siz bu yenilikler hakkında ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Yorumlarda görüşmek üzere.